Hamdullah Öge arkadaşımız, seçim minibüsümüzü kullanan fedakar gönüllü bir arkadaşımız. Dün akşam hem minibüs tarandı hem işkence edilerek 30'dan fazla kurşun sıkılarak infaz edildi. Bakın işte, ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakan meydanlardan bizi böyle hedef gösterirse, bunlar vatan hainidir, efendim bunlar ülkeyi bölmeye çalışıyor diye hedef gösterirse, işte birileri de kendine böyle bunu görev kabul ediyor. Ben buradan Hamdullah kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Eline geçirdiği güçle devleti 7'den 70'e, muhtarlıktan neredeyse saraya kadar bütün devleti kendi kontrolü altına almış durumda. Bir partinin işi devleti ele geçirmek olamaz. Ama AKP'nin en büyük hatası bu oldu işte. İktidara geldikleri günden bu yana sadece devleti ele geçirmek için uğraşıyorlar. Öyle böbürlenmekle, kibirlenmekle olmaz. Ona bir mesaj vermemiz lazım. Ey kendini sultan zanneden, senden de benden de büyük Allah var. Hiç öyle kendini büyük zannetme demek lazım. Sandık bunun için var işte. Bizim halkımızın, bize oy verenlerin ana sütü gibi temiz helal o oylarıyla parlamentoya taşıyacağımız milletvekillerini hırsızlık yoluyla AKP ele geçirmek istiyor. Bu demokratiktir ama bizim barajı aşmak için çalışmamız büyük bir uluslararası tezgahtır diyorlar. Tayyip Erdoğan, onun etrafındaki şürekası da baraja dayanarak 60-70 milletvekilini hırsızlıkla, gaspla elde etmeye çalışanlara karşı her bir oyun kıymetini bileceğiz. 7 Haziran akşamı sandıklar açılmaya başladıktan resmi sonuçlar kesinleşinceye kadar asla sandık başını terk etmeyeceksiniz. Görev başında olacaksınız. 7 Haziran akşamı olası bir seçim zaferimiz için kutlamalar adına sokaklara çıkmayacaksınız. Çünkü kutlamalar adı altında sandık başlarını terk ederseniz hırsıza prim vermiş olursunuz. Bizler için oylar namustur. Oylarımıza sahip çıkacağız. Çaldırmayacağız. Hırsız her yerde hırsızdır. Sandık başında da hırsızlık yapmasına asla izin vermeyeceğiz.